Merhaba arkadaşlar. Bugün Syndra'nın kostümlerini değerlendireceğiz birlikte. Kendi fikirlerimi göstermiş olacağım size. Daha sonrasında siz de yorum olaraktan kendi fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. S en iyi notumuz, D ise en düşük notumuz olacak. Yani en kötüler D, en iyiler S. Bu şekilde gideceğiz. Kostümsüz Syndra'dan başlıyorum o zaman. Kostümsüz Syndra değerlendirecek olursam A'ya koyuyorum. Direkt A. Dur bakayım. A, aynen A. Neden? Çünkü en azından ücretsiz. Görüntüsü de güzel. Skill'leri falan. Beni tatmin ediyor yani, güzel açıkçası. Cadı Syndra 1350 RP'ydi sanırım. O Cadı Syndra'nın toplarını beğenmiyorum. Bal kabağı. Bilmiyorum. Çok hoşuma gitmiyor. Hatıra kostümü olsa bile. B'ye koyuyorum. Aynen B. Sen B'de dur. Bir düşündüm. Bakalım şunları bir sıralayalım. Adalet Işığı, Atlantis. Ondan sonra hangisi geliyordu ya? Atlantis'ten sonra Parox'uydu galiba. Parox'u. Bu en iyi kostümlerden de sanırım. İsmini unuttum da şu anda. Adalet Işığı A benim için. Zaten oynadığım kostümler arasında. Paro kızı çok kötü. D'ye koyuyorum direkt. Yani berbat, bence reworklenmesi lazım. Çok kötü bir kostüm. Zaten efektleri aynı kostümsüz Syndra gibi. Atlantis'i C'ye koyuyorum. En azından Paro kızı kadar kötü değil. Kartopu Savaşı Syndra'yı nereye koysam? A'ya koyacağım ya. Aynen A'da dursun. SKT miydi bu kostüm? İsmini tam hatırlamıyorum. Sanırım SKT'ydi. Onu ben çok seviyorum ya. S'ye koysam ayıp olmaz herhalde. A'ya mı koysam? S'ye koyacağım, S. Aynen S'de dursun. Bayağı oynuyorum. Hatta bütün kostümler arasında en çok onunla oynuyorum. Yıldız Muhafızı'na gelecek olursam... Nereye koysam Yıldız Muhafızı'nı? Toplarını çok beğenmiyorum ya. Ses efektleri B direkt. Havuz Partisi'ni C'ye koyuyorum. Solmuş Gül <clears throat> S. Yıldız Muhafızı Prestij Syndra'yı Tabii ki de S'ye koyacağım. Hatta en iyilerinden olabilir. Sonra sıralarız kendi aralarında. Ruh çiçeği. Spirit Blossom'du sanırım. Bunu da S'ye koyuyorum. S'ye koymazsam haksızlık olur diye düşünüyorum. Direkt S. Bunları kendi aralarında sıralayalım bakalım. Sen buraya, sen buraya. Tamam. Bu yeni kostüm. Neydi ismi bunun? Bunu da S'ye koyacağım ya. A'ya mı koysam bilemedim. Güzel. Ben beğendim baz modelini. Efektleri falan da fena değil. A'ya koymayacağım. S'ye koyacağım büyük ihtimal. Aynen. Tamam. Bu şekilde sıralıyorum ben. Siz nasıl sıralıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki sıralamamız hangi kostüm olsun, hangi şampiyonun kostümü olsun bunu da belirtirseniz çok sevinirim. Yani sıralamaları bir gözden geçireyim bakalım. Aynen bu şekilde. Tamam. Benim sıralamam bu şekilde. Yani kostüm, bayağı da kostüm varmış. 2, 4, 5, 8, 9, 10, 12, 13 kostümü mü varmış? Syndra'nın. 8, 10, 12, 13. 13 kostümü var galiba. Eksik bir kostüm mü koydum <laughs> yoksa bir bakayım. Yani bu kadar. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, beni desteklemek isterseniz abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.